Herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte bir kuaföre gidelim. Bir şu saçlarımı artık düzelteyim. <laughs> İzleyicilerim artık kan ağladı. Özge saçların, Özge saçların diye diye. Şu saçlarıma bir bakım yapayım. Beraber kuaföre gidelim bakalım. Bu şekilde hazırlandım. Günaydın.
Kız o şekilde çekme.
Artık çok geç.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Biz başlıyoruz.
Bu benim güzel kuaförüm.
Merhaba.
<laughs> Eğer İzmir'deyseniz muhakkak gelin. Memnun kalacağınıza adım gibi eminim. Hiçbir zaman pişman çıkmadım. Tabelanı da gösterdim.
Teşekkür ederiz. Bak o dediğim maviydi, bu dediğim rengini birazdan göstereceğim. İki yaptığım.
Kedi gitti. Kedi kapları vardı, onları atmışlar herhalde.
Evet Özge Hanım. Hazır mısınız değişikliğe?
Evet. <laughs>
Heyecan var mı?
Çok. Ama farkındaysan nasıl istediğimi bile söylemiyorum.
Evet. Önemli olan da o zaten. Hadi başlıyoruz. Öncesi sonrası yapalım.
Aynen. Devam ediyoruz. Şöyle nasıl göstereyim? Paketlerce. İnşallah sonucumuz güzel olur.
Tada! Saçlarım çok e, aşırı sarıydı. Biraz böyle grilik, küllülük katmak istedik. E, bir kere daha cila atılacak ama şimdilik bu şekilde. E, bir iki yıkamadan sonra tekrar gideceğim. Cila atacağız. Yani ben genel olarak tabii ki de gözüme değişik geliyor mu? Geliyor. E, ama şey olacak inşallah. <laughs> Alışacağım inşallah, öyle söyleyeyim. Ee, bilmiyorum, bir değişik geldi gözüme. Şöyle biraz değişik gelmedi desem yalan olur. Kendime <laughs> bakıyorum sürekli. Ee, neden diyecek, kesim de yaptım. Şöyle kestirdim biraz. Ee, çünkü artık yani baş edemiyorum açıkçası. Daha da kısa kestirirdim ama e, bizimkiler çok o <laughs> konuda şey değiller. Çok istemiyorlar saçlarımı kısaltmamı. Bu şekilde oldu. Şöyle arkadan da göstereyim. Şöyle. Bu şekilde oldu. Dediğim gibi bir cila daha atılacak. Şu sarı geçişlerinin e, düzelmesi için bir iki yıkamadan sonra ondan sonra tam olarak e, saçlarımı kullanabileceğim. Beğendim mi? Evet beğendim ama gözüme değişik geliyor mu? Evet geliyor. <laughs> Doğrusunu söylemem gerekirse gözüme çok değişik geliyor. Zaten e, beni tanıyanlar da şimdi videodan izlediklerinde gözlerine bir değişik gelecek. Ee, dediğim gibi şu şuradaki geçişler bir iki yıkamadan sonra geçecek. İnşallah. <laughs> Bu şekilde.
Daha ben çok oynarım. <laughs> Bir iki yıkamadan sonra, cilada atıldıktan sonra tam sizinle paylaşırım. Şimdi evdeyim, dinlenmek istiyorum. İster istemez kuaförde de olsam insan evinde olmadığı her yerde yoruluyor derler. Benimki de o hesap. Evimde olmadığım her yerde yoruluyorum. Böyle. <laughs> O zaman.